Evet beyler. Şimdi yeni modumu gösteriyorum. Bildiğiniz gibi Volvo derecesi çıktı. Yük derecesi. Bu inşaat paketi falan çıktı. Onun modunu yaptım. Satın alabiliyorsunuz rahatlıkla ve DLC'nizin olmasına gerek yok. Öncelikle modu aktif ediyorsunuz. Şu modu. Oyuna giriyorsunuz beyler. DLC'deki bütün yükleri ben satın alınabilir yaptım. İlk önce standart dorsayı göstereyim bu şekilde. Bunlar satın alınabiliyor. Kron dorsede sadece bir tane dorse var. Şu oda. Lastikler. Schwarzmüller de bunlar arkadaşlar. Şurası. Bunlar satın alınabilir oldu arkadaşlar. Yani dilediğiniz gibi bunu buradan satın alıp garajınıza atabiliyorsunuz. Ve multiplayer'da kullanabiliyorsunuz. Ban sebebi falan değil. Bu şekilde hayalet dorseyi kullanmak için de arkadaşlar DLC'ye gerek yok. DLC'siz bir şekilde bunu satın alıp kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dorse buraya geldi zaten. Aşağıda. Hatta oyuna da gireyim. Dorseyi de göstermiş olayım çekicide. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim.